Siktir. Orospu çocuğu.
Sultan Çaçaristan ne zaman Mapper atacaksın? Benim sağım solum belli olmadığı için yani iki günde bir diyebilirim. Sağım solum belli olmuyor benim. Galatasaraylı Mapper Gamer, Moğol musun? Hayır, ben Moğol değilim. Sadece Moğolistan'ı çok sevdiğim için bu kanalın ismi Moğol Mapper. Yaş kaç? Yaşım on iki. İsmin ne? İsim ne? Gerçek ismim Şükrü. Hangi futbol takımını tutuyorsun demiş galiba. Ben Galatasaray'ı tutuyorum. Hangi YouTube kanalı en komik kanal? Ben komik video izlemediğim için buna cevap veremeyeceğim. Norveç Mapper. En sevdiğin yemek? En sevdiğim yemek bafra pidesi. Kaç yaşındasın? on iki yaşındayım. İsmin ne? İsmim Şükrü. Moğol musun? Moğol değilim. Erkek misin? Kız mısın? Tabii ki de erkeğim. Hangi dine mensupsun? Müslümanım ben. En sevdiğin ülke? En sevdiğim ülke Türkiye hariç Moğolistan. En sevdiğin kanal? Ee, Yusuf Kayaalp. En sevmediğin ülke? İsrail ve Çin. Bir de Amerika. Norveç Mapper yine bir soru sormuş. En sevdiğin tatlı? Pek tatlı yemediğim için baklava diyeceğim. En sevdiğin kek? Cevizli kek olsun. En sevmediğin Avrupa ülkesi? En sevmediğim Avrupa ülkesi İngiltere. Birleşik Krallık. En sevdiğin Avrupa ülkesi? Portekiz. İsmi çok güzel geliyor. Ezeli düşmanın kim? Hmm. Duruma göre değişir. En sevmediğin kanal? Yani ne bileyim, pek mapping kanalı bilmediğim için buna cevap veremeyeceğim. Göktürk Kağanlığı Bal, hiç gaçacı olmak istedim mi? Hiç gaçacı olmak istemedim. Zaten gaçacılardan da nefret ederim. Gaçacı olmak isteyen arkadaşım var mıydı? Gaçacı olmak isteyen arkadaşım yoktu. En sevdiğin oyun? Bu aralar pek oyun oynamıyorum. O yüzden Brawl Stars diyeceğim. En sevdiğin mapper? Yusuf Kayaalp. Az önce de söylemiştim zaten. Grönland haritalama M Y T. Kendini iki cümleyle tanımla. Ya hiç düşünmedim ki. O yüzden tanımlayamayacağım. Soyadın? Soyadım Köseoğlu. Oturduğun ilçe? Herhalde beni bulmaya gelecek. İstanbul Silivri. L G S'ye girdim mi? Girdiysen nasıl geçti? Girmedim.
Trakya Bal, yaşın on iki, bugün de on üç olacak. Nerede yaşıyorsun? Normalde İstanbul'da yaşıyorum ama şu anda köye geldim, Çorum'dayım. İdeolojin. Ben bu konuyla pek ilgilenmiyorum. Yüzünü gösterir misin? Bilmiyorum ki. Sesini gösterir misin? Sesimi zaten şu anda duyuyorsunuz. Hazar Deniz'de haritalama sormuş. Yaşın on iki on üç olacak. Boyun bir altmış dört. Adın Şükrü. Burcun Terazi burcuyum. İlin, İlin. Samsun'da doğdum. YouTube'a neden başladın? YouTube'a aslında mapping'e hevesliydim. O yüzden de başladım işte. En sevdiğin yemek Bafra pidesi. En sevmediğin yemek barbunya. Türk ülkelerinden başka en sevdiğin ülke Moğolistan veya Meksika. En nefret ettiğin ülke? En nefret ettiğim ülke Amerika, İsrail ve Çin. Çin mi güçlü, Rusya mı? Çin daha yok. Rusya daha güçlü. Rusya mı güçlü, Amerika mı? Amerika daha güçlü. Asya Hun Devleti mi güçlü, Moğol İmparatorluğu mu? Konuyla ilgili bir fikrim yok ama Moğol İmparatorluğu diyeceğim. En büyük Türk padişahı Kanuni Sultan Süleyman galiba. Azerbaycan'ın en büyük padişahı. Bunu bilmiyorum. Azerbaycan'ın kurduğu en güçlü devlet. Bunu anlamadığım için cevap veremeyeceğim. Cengiz Han'ı seviyor musun? Yani seviyorum. Çukur'a bakıyor musun? Bakıyorsan rolü olan Cengiz Erdenet'i seviyor musun? Ben Çukur'a bakmadığım için buna da cevap veremeyeceğim. Oğuz Mapping sormuş. İdeolojin veya siyasi görüşün nedir? Bu konuyla pek ilgilenmiyorum. Mapping videoları için hangi programları kullanıyorsun? Ben çizim, Power Director montajlamak için, kapak fotoğrafı için de InShot veya PicsArt kullanıyorum. En sevdiğim mapper Yusuf Kayaalp. Bolu'yu seviyor musun? Bolu'yu em, soğuk olması dışında seviyorum. Orhan haritalama ve tarih sormuş. En sevdiğin yemek Bafra pidesi. En sevdiğin renk siyah. Efkarlı Rüzgarlı Mapper. Adın ne? Adım Şükrü. Mapping'e nasıl başladın? Ya YouTube'da mapping nasıl yapılır diye bir tane video gördüm. Sonra ben de zaten haritaları meraklıydım. Kapak fotoğrafında da harita vardı. O videoyu izledim. Öyle başladım. Sesli mapping mi yoksa sessiz mapping mi? Bence sesli mapping daha iyi. Kardeşim var mı? Kardeşim var. Rica etsem son videoma bakar mısın? Bakarım.
İsmin neden Moğolistan Mapper? Çünkü Türk devletlerinden başka en sevdiğim ülke Moğolistan, ondan. Karabüklü haritalama. Hedefin kaç abone? Şu anda iki yüz yetmiş sekiz aboneyim. Bir beş yüz olsam yeter ya. Gerçekten Moğolistan'da yaşayan bir Türk müsün? Hayır, ben Moğolistan'da yaşayan bir Türk değilim. Türk devletlerinden sonra en sevdiğin ikinci ülke Moğolistan. Kürşat Mapper T C B. Neden Moğolistan? Çünkü en sevdiğim ülke Moğolistan, Türk devletlerinin dışında. Ve sence kaç yıl daha YouTube'a devam edeceksin? YouTube'a da bayağı bir devam ederim diye düşünüyorum. Bu kanalı bırakmayacağım. Artık bitti, beni unutun. Hiç kendine bot abone bastım mı? Bastım. Küfür ettiğin ya da etmek istediğin bir kanal oldu mu? Tabii ki de oldu. Yaşın kaç? on iki. Abone hedefin kaç? beş.